Bu soruda böyle bir cisim şöyle bir ortama fırlatılıyormuş. Manyetik alanın bulunduğu. İlk şıkta bize bu fırlatılma hızının minimum ne olması gerekiyor ki bu cisim şu noktalara ulaşabilsin diyor. Y eşittir H noktasına ulaşabilsin diyor düzleminde. Yapalım. Şimdi manyetik alan içerisinde yüklü bir parçacığın hareketinin çembersel olacağını biliyoruz. Şimdi bunun Y eşittir H'ye ulaşabilmesi için çizeceği çemberin böyle bir şey olması gerekiyor. Tam sınırda yani. Şöyle bir şey olması lazım. Çeyrek çember çizdiği zaman çemberin yarıçapında H olması gerekiyor ki anca ulaşabilsin. Minimum hız için şartımız bu. Yani mv kare bölü H eşittir QVB olmalı. Buradan V0 QHB bölü M olarak bulunur. İkinci şıkta da eğer diyor biz bunu 2V0 hızıyla fırlatırsak yine böyle bir hareket izleyecek tabi. Hangi açıyla çıkar diyor. Y eksenini şu açıyı soruyor. Theta eşittir nedir? Hangi ekseni keser? Şimdi bunu 2V0 hızıyla fırlatırsak mv kare bölü R eşittir QVB olduğu için herhangi bir V hızı için R eşittir mv bölü QB diye yazılabilir. Yani bunu 2V0 hızıyla fırlatırsak 2mv0 bölü QB şeklinde verilecek yarıçap. V0 yukarıda bulduğumuz değerlerde yerine yazarsak R'miz 2H oluyormuş. Yani bu cisim şöyle bir çember çizecek. Yarıçapı da 2H. Şurada da diğer bölgeye geçecek. Şurası H, şurası 2H. Bize şu açıyı soruyor. Şimdi burası da 2H. Çünkü çemberin yarıçapı. Şurayı şöyle çizersek şuranın theta olduğunu biliyoruz. Yani burayı bulmak istiyoruz. Şurası 90 eksi theta, şurası da theta olacak. Burası 90-60 üçgeni oldu. Dolayısıyla şu açımız 30 derece olacaktır.